Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün beni izleyen, dinleyen siz değerli izleyenlerim, gönlünüzden, aklınızdan geçirdiğiniz niyetinizle niyetim olsun, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, duru görü hislerim, öngörülerimle siz değerli izleyenlerim bakalım neler bekliyor. Bunlarla alakalı yorumlar yapacağım. Aklınızdan, gönlünüzden, aklınızdaki kişi olabilir, işleriniz, maddi, manevi, sağlık olabilir. Ne geçiriyorsanız arkadaşlar, özellikle abonelerim, çünkü ben videoya başlamadan önce okumalarımı, niyetimi sadece ama sadece abonelerime özel diyorum. Abone olup zahmet gösteriyorsa ben de onlar için çabalamam gerekiyor. Bunu bir zincir olarak düşünün arkadaşlar. Bu zincire dahil olan izleyenlerimin kimin ne sıkıntısı, nasıl bir sıkıntı ve problemi var ise Rabbim böyle tez vakitte üzerinden uzaklaştırsın inşallah. Duru görü hislerim, öngörülerim. Bakalım bugün sizlere neler belirtecek siz değerli izleyenlerim. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Beni desteklediğinizden dolayı da hepinize ayrıca ilettiğim en güzel şey maneviyat olarak arkadaşlar teşekkürlerimi iletiyorum. Kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak, abone olarak alma verme dengesini aktifleştirelim. Çok güzel kısmetleriniz, nasibiniz var. Bir fırsatınız var. Biraz böyle arada kalacaksınız. Böyle tercihlerde zorlanacaksınız. Baktığınızda sizin de hoşunuza gidecek. Yüzünüzü güldürecek, sizin de yükünüzü hafifletecek bir fırsatınız var. Yıldıznamemiz aslında bugün çok durgun. Bilmiyorum, enerji de öyle. Şu an kimin enerjim tuttu bilmiyorum. Yorumlarda yazarsınız ama çok içinize kapandınız galiba. Üzgünsünüz. Bir gerginlik enerjisi hissettim. Sanki böyle soluk soluğa kalmışsınız. Nefessiz, kendinizi kalabalığın içerisinde yalnız hissediyorsunuz. Böyle bir şeylere küsmüş, kırgınsınız. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Küçük bir atak geçiriyor olabilirsiniz. Küçük bir aksiyet olabilir. Belki yılların birikimi olabilir. Ama burada hatırlamanız gereken arkadaşlar, siz böyle bir süredir şu ana kadar özellikle bu video karşınıza geldiyse içinize kapanmış, gergin, sıkıntılı hissediyorsunuz. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Böyle bir atak da geçiriyorsunuz. Belki bu da olabilir. Kendinizi bir yoklayın. Çünkü çok sorunlar burada, sıkıntılar size yüklenmiş olduğunu ve çevrenizde, sevdiklerinizde, değer verdiklerinizi burada size yansıtmış. Sürekli Hep size birileri konuşmuş. Gelip birileri size enerjisini akıtmış. Şimdi siz çözeyim derken aslında böyle bir hasta olmuşsunuz. Farkında değilsiniz. Olayları çözeyim derken, dinleyeyim derken hasta olmuşsunuz. En önemlisi arkadaşlar, kendinizden çok başkalarını düşündüğünüz için bu aileniz olabilir, yakın çevreniz olabilir. Yani ailenizle alakalı, çevrenizle alakalı siz burada çok fazlasıyla bir sınava tabi olmuşsunuz. Hepiniz böyle bir sınavdan geçmişsinizdir. Ama çok böyle başkalarını düşündüğünüz için, sorunlarını dinlediğiniz için üzerinize bunların sıkıntısını almışsınız. Ve burada şöyle bir durum var. Ama bir kişi yüzünden olarak gözüküyor. Siz bunu yaşıyorsunuz. Bayağı derin bir sıkıntı, böyle bir sarsılma da var. Net olamayan bir kişi yüzünden, zamanında sizin kıymetinizi bilmeyen bir kişi yüzünden ve kendi iyiliğini düşünün lütfen. Bu kişi kim ise sizin yakın bir çevrenizde böyle bir kaostan beslenen, bencil bir ruh yüzünden sizi yormuş olduğunu hissediyorum. Yüreğiniz şişmiş, o kadar şişmiş ki yüreğiniz, her şeyi yutkunuyorsunuz. Biri var sizin çevrenizde. Bunu siz uyarlayarak baz alın ve bu kişi böyle bir kaostan beslenen egolu bir ruh sizi yoruyor. Çok narsist, egolu bir kişi. Siz ne plan yaparsanız yapın, bu kimisi aklı bir beş karış havada. Yani çok manevi duygularını hiçe saymış. Bir de burada arkadaşlar çok böyle kendini seven, kendini menfaatini seven bir kişi. Buradan hissettiklerim arkadaşlar tamamen sizin hissettikleriniz. Korku, endişe, tamamen böyle kendinizi içe kapatmışsınız. Çok net durun. Hele ki bu dönem çok net durun. Çünkü burada çok fazlasıyla affedilmiş, çok fazlasıyla sindirilmiş, bastırılmış bir enerji var. Ve endişelerinizi gözden geçirin. O kadar çok endişelisiniz ki dışarıya güçlü ve dik duruyorsunuz. İç dünyanız çok endişeli, kaygılı, çok yorgunsunuz. Ve önemli olan bu dönem böyle bir mide, bacak, bel ağrılarına dikkat edin. Bir yanmalara dikkat edin. Hastalık varsa hastalık nüksedebilir. Yani bu ertelediğiniz, bana bir şey olmaz sonra giderim, küçük deyip de göz ardı ettiğiniz bir sağlık probleminiz de varsa siz değerli izleyenlerim, bununla alakalı böyle Varsa da lütfen ertelemeyin. Mental olarak iyi değilsiniz. Çünkü çok fazla güç, çok fazla eklem ağrıları gözüküyor. Bazı sağlık sorunlarınızdan önüne gelebilir arkadaşlar. Burada böyle bir şeyleri hazmedemiyorsunuz, kabullenemiyorsunuz. İşte bunlar sizi böyle bir hasta ediyor. Artık bazı şeylerle vedalaşın arkadaşlar. Sizi yoran herkese arkanıza alın, temizlik yapın. Gerçekten onun sorunu, bunun sıkıntısı, onun derdi, bunun olayları derken siz kendinizi gerçekten çok ihmal etmişsiniz. Büyük ihtimal burada bu uyarı, bu mesaj bu yüzden veriliyor. Ve siz değerli izleyenlerim, problemler bitmek bilmiyor. Aileyi telaşlandıran bir sıkıntı var. Aslında bu sıkıntı çöreklenmiş arkadaşlar. Hem iş hem aile hayatı ama az da kalmış olduğunu sizlere belirtebilirim. Çünkü burada böyle bir maneviyatınız, bol dualar, güzel enerjiler, niyetlerinizin var olduğunu, bu niyetlerinizin oluşmuş olduğunu görüyorum. Böyle geciken bir para haberin gelmesiyle beraber hane içerisinde bir sevinç yaşanacak. Çünkü yıldıznamenizde haberler var. Bu haberlerden bir tanesi anahtarla, bir tanesi de sormuş olduğunuz konuyla, soruyla aklınızdan neyi geçiriyorsanız artık aşk, ilk, sağlık, para bilemiyorum ama bunlar birbirleriyle bağlantılı haberler ve bir tanesi anahtarla ilgili. En önemlisi arkadaşlar 25 rakamını mühürleyelim. Birinin kalple ilgili sıkıntısı var. Kalbiyle alakalı acı çektiği bir durumu var. Eli sürekli kalbinde, sürekli kalbini tutuyor. Ben Rabbim tüm hastalara şifa versin ama bir aşk acısı da olabilir. Ya da kalple alakalı kalbinizi böyle bir besleyelim, sevelim. Hatta böyle kendinizi çok sevin. Hep böyle siz neleri atlattınız, sizler neler yaşadınız. Ve bundan dolayı da siz değerli izleyenlerim iyi ki varsınız. Gerçekten gönlünüz çok güzel. Ben bunu yorumlardan da hissediyorum. O beğenilerinizdeki enerjilerden de hissediyorum. Aslında motivasyonunuzu sürekli yükseltin. Geçmişte ne yaşadıysanız bir yerde mutlu olacağınız anlarda size korku enerji verebilir. Lütfen böyle ilahi adalete güvenin. Burada bir ilahiden gelen şifa, güç, bir toparlanma var. Bu kişinin kalple ilgili, kalp damarla alakalı bir sıkıntısı varsa kendine dikkat etmeli ve aşırıya kaçmış bağımlılıkları ya da sıkıntılarından kaynaklı kalp sızı, aşk acısı olabilir. Ama bu durum sağlık olarak tetikleyebilir. Biraz böyle yürekler ağza gelinmiş olaylar yaşanmış. Burada bir kişi var. Eli kolu bağlı bir kişi.
Eli kolu bağlı, böyle bir dört duvar arasında A, Y, K, bir de burada V harfinde bir kişi eli kolu bağlı, ya bir cezaevinde ya da haksız bir şekilde yatıyor ya da bu kişinin üzerinde bir iftira var ama bu kişi çok sinirli, gergin gün bekliyor. Burada bir arkadaşlar 15 rakamı çıkmış ama bir mahkemeye mi çıkacak? 9 da 15 durmuş. Eylül'ün 15'i de olabilir. Böyle biri yok, benim böyle bir mahkemem var diyorsanız da Eylül'ün 15'i olarak gözüküyor. Bir gelişmeyle sizin tarafınıza dönecek. Burada belki cezaeviyle alakalı bir beklediğiniz yoksa nafaka, miras, hak, hukuk, tazminat da bekliyorsanız Eylül arkadaşlar gözüküyor. Ama bekleyin, yürekler ağızda. Ama bunu atlatacaksınız Rabbimin izniyle. Hanede biraz huzursuzluklardan yorulmuşsunuz. Size güzel bir yol çıkıyor. Yolculuk, hatta böyle bir seyahat, iş olabilir. Aile gezintisi, belki de böyle bir akrabaları gezerek böyle bazı şeyleri merak ettiğiniz için bir yolculuğunuzda akraba ziyaretine de gidebilir. Orada böyle bir iki insanla yüzleşmeniz de var. Biri böyle elinde tesbih olabilir, el açmış dua etmiş olabilir, baston olabilir. Böyle bir bayan bir erkek sizi bekliyor arkadaşlar. Yani sizi böyle bir bekleyen var. Belki de böyle bu duruma vesile olacak olan kişiler de olabilir. Çok da iyi olacak. Hatta böyle hayırlı olacak olarak da gözüküyor arkadaşlar. Soru sorun arkadaşlar. Bir aklınızdan bir rakamla bir niyet geçirin. Böyle birden 10'a kadar bir rakam tutun. Sorduğunuz soruyla ilgili arkadaşlar 2 çıkmış ve 3 rakamı çıkmış. 2 ile 3 rakamı çıkmış. 2 ile 3'ü mühürleyebilirsiniz. Sorduğunuz soruyla alakalı bir gelişme var arkadaşlar. 1, 3, 2 çıkmış arkadaşlar. 1, 2, 3 olarak da algılayabilirsiniz. Bunları tutan geçirenlerin niyetleri gerçekleşecek. Güzel bir yol var. Bu yol size iyi gelecek. Bir kasaba, bir deniz aşımı gibi bir yer. Böyle buraya böyle bir iki günde olsa bu seyahat size iyi gelecek. Lütfen ertelemeyin, gidin ama sonrası geldiğinizde böyle bir tempoya hazır olun. Burada bu tempolu bir süreci iyi idare edeceksiniz. İyi de kontrol edeceksiniz. Böyle sosyal hayatınızda bir gelişme var. Yeni insanlar dahil olabilir. Davetler var, sohbetler var. Yüreğinizi bir huzur kaplayacak. Bu gittiğiniz ve geldiğinizden sonra bir mutluluk kaplayacak. Burada gelişmeler yansıyor. Hayatınızda sürpriz gelişmeler var. Evladınız varsa, kardeşiniz varsa N, H, A, D, I, I harfinde bir kişi arkadaşlar, isminde soy isminde olabilir. Bir muradına şahit olacaksın. Bu kişi muradına erecek ve burada bekarsa, yani bekar birisisiniz ya da çevrenizde ise bir teklif alacak olduğunu ve buradaki teklifi çok iyi değerlendirin. Eğer ki şunu da belirteyim, bir hedef çıkmış. Çünkü böyle bir yüksek tepe var, zirve var, terfi olabilir, yer değişikliği olabilir. Ya kariyerinizle alakalı, iş hayatınızla alakalı kar hesabına mı girdiniz? Bir başarı ya da böyle bir dibe de olabilir. Son böyle 5 vadedir tamamen ödülünü almaya başlayacak. Bir keder varmış sizde, bir sıkıntı varmış. Belki özel hayatınızda sağlık, maddi manevi, aile hayatı. Ama bu her neyse bunu çok iyi atlatacaksınız. Çok boğulmuşsunuz, sıkılmışsınız, üzülmüşsünüz ama geriye de bakmadan ilerleyin arkadaşlar. Çok üst noktaya geleceksiniz. Etrafınızda da böyle katkılarınız, faydalarınız olacak. Üzerinizdeki o sıkıntı, üzün yavaş yavaş dağılmaya başlıyor. Aslında mutluluğu hak ediyoruz. Hepimiz hak ediyoruz ama imtihandan ibaret olduğumuz için burada birileri sizi böyle çok konuşacak ve fazlasıyla kazan kaynıyor, fokurduyor hatta. Sizi kimse üzmeyecek. Sizin de kimseye böyle bir eyvallahınız olmayacak. Size ve ailenize özellikle böyle iş hayatınızda ayağınızı kaydırmaya, rızkınıza göz dikenlere kadar emin olun ki izin vermeyecek bir ilahi adalet var. Bu ilahi adalete güvenin. Çok güzel bir gelişme var. Ve sizi bölmeye çalışmışlar, düşürmeye çalışmışlar. Siz ayağa kalktıkça çelme çakmaya çalışmışlar. Ama artık kimse böyle izin vermeyecek ve daha da böyle kendini koruyacak olduğunu, üzerinde bir koruma mı var bilmiyorum ama bu koruma okuduğunuz bir duada size iyi gelecek. Ailenize zarar verip kul hakkınıza giren kim ise burada böyle bir üç kişiyle restleşmeniz var. Birileri sizden, atalarınızdan, dedelerinizle, ailenizle ya da eşinizin tarafıyla iş ya da aile, para, miras konuları mı bilmiyorum ama böyle bir üç kişiyle yüzleşmeniz var. Birileri sizden ya mal kaçırıyor ya da malın hakkını vermemek adına burada bir hile yapıyor da olabilir. Hakkınızda olanı isteyecek olduğunuzu burada belirtebilirim. İstediğiniz bir konuyla alakalı uzun süredir beklediğinizi ve bunu enerjisinin ağır da olsa hissediyorsunuz. Çünkü darlanma, bunalma artık böyle bir netice olsun. Artık ben de bir keyfime bakayım diyorsunuz. Biraz daha zaman gerektiriyor bu konu her neyse. Enerjisi çok ağır, enerjisi kasvetli, biraz sıkıntılı ama sonunda siz kazanacaksınız. Temiz bir kağıt geliyor bu konu her neyse. Aklınızdaki kişiye sorduysanız aklınızdaki kişiden bir adım, böyle limoni olan çiftler bir adım geliyor. Ama bu adım ağırdan ağıra gelecek. Siz bu adımı zaferle, barışla kutlayacaksınız. Aklınızdaki kişinin duygusal ve çok yoğun Buradan sıkıntıları da olduğunu gösteriyor ama size gelirken saf temiz niyetle gelecek. Bu kişinin duygusal karmaşası, geçmişin ayrı izleri var. Buna büyük bir sıkıntı, elem, keder gelmiş. Ama sizden sonra iki yakası da bir araya gelmemiş. Siz daha çok zafer ve barış kutlayacaksınız. Ama aklınızdaki kişi duygusal çöküşte gelecek ama siz onu eskisi gibi kalbiniz çarpar mı bilmiyorum ama eskisi gibi olur musunuz bilmiyorum ama çok kolay bir kısmınız affedemeyecek gibi geliyor. Çünkü kalp illa adalet böyle hassas olan kalbinizin arkadaşlar böyle bir kalbiniz çok kırık ama zafer de istiyorsunuz. Siz vereceksiniz kararı. Ben de burada bir arada kaldım arkadaşlar. İhanet var. Çok zorlu süreçlerden geçmiş bir aklınızdaki kişiyle yaşanmış olan dertler var. Ama bu kişi evet size saf ve temiz geliyor. Kutlamalar yapılıyor ama duygusal olarak sizi bu kişi kalbi size yönelik ama işin içinde gölgeler, sıkıntılar var. Asıl beni böyle bir arafta bırakan sıkıntılar var. Bu sıkıntılara dikkat et. Egolu yaklaşacak. Siz bu kişiyle ilişkinizi yüzleştikten taçlandırmak isteyeceksiniz. Hatta bu kişi diyeceksiniz ki çaba, emek artık böyle somut bir gelişme elini böyle taşın altına koyarsa ben bu kişiyi bir karar veririm. Ama bu kişi gelirken bir de sizin yeri görüştüğünüz ya da görüşmeye başladığınız birim var. Sizi ben böyle bir arada kalmış hissettim. Bunu da belirtmek istiyorum. Böyle aslında bu kişiyle ilişkiniz taçlanırken fırsatlar da doğacak size ve planlar yapılacak. Sorumluluğu alır mı alacak. Böyle diri, cesaretli enerji yansıdı. Çünkü çok enerjili ve kendinden emin olarak yansıdı. Biri var. Sizi çok motive edecek. Hatta bu zor günlerinde, sıkıntılarında arafta kaldığınız, artık buradaki durum her neyse araya ayağa kaldırmak için biri sizi çok böyle motive edecek. Çok böyle çok erdemli biri, onun desteği gelecek. Bereketli bir kişi, şanslı bir kişi, kararsızlıkla karşı karşıya kaldığınız konuda aniden bir gelişme, aniden bir fırsat da doğacak. Yani bir imkan gelecek ama siz tercihlerinizi kendiniz yaparken böyle şaşıracaksınız. Akıttığınız gözyaşlarınızın bir ödülü, mükafatı olacak. Kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olacak inşallah. Şu an beni dinleyen, izleyen izleyenlerim böyle bir 22'sine de bir bakın derim. 22'si 22 rakamı çıktı nedense. Hanenizde özellikle 22'sinden sonra bir değişiklik olabilir. Küslük varsa barışma, barış yani böyle güzel giden bir şey varsa böyle sanki böyle bir kötüye de gidebilme durumu var. Ama Fevri olmayın, sakin de kalın. Yalnız hanenizi karıştıran 4 kişi gözüküyor arkadaşlar. Böyle esmerle kumral tenleri arasında gidip gelen 4 kişi. İsimlerin isminin içinde T var, M var, Y var, P var, R var, H var, I var, A var, N var arkadaşlar. İsimlerinde, soy isminde yani kumralda tenler var, esmer tende gözüküyor arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Sizinle kim uğraşırsa uğraşsın arkadaşlar. Ben zaten her seferinde videolarıma başlarken, videomu bitirirken, çünkü bu kadar işlemin ardından kapatmakla kalmıyorum. Onu bir de üzerimden atıyorum. O ağırlık üzerimde kalmasın diye. Ve her seferinde videoya başlarken ve şimdi ben son burada size tuşa bastığım zaman sonlanacak ama benim için daha bitmiyor. Kapanışı da böyle. Güzel niyetleri, dilekleri yorum yaparak, beğeni atarak kanala abone olan izleyenlerimin üzerindeki bu sıkıntılar, bu problemler, bu dert, keder her neyse define diyorum. Sizler de şu an buna tanıksınız. Aldım, kabul ettim diyerek yazarak mühürleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyilik her zaman iyiliktir arkadaşlar. İyilik yapmak her zaman iyilik getirir. İyilik düşündüğünüz müddetçe kendinizi böyle iyinin içinde bulursunuz. İyilikle yaklaştığınız zaman hiçbir şekilde elinizde arkadaşlar su olduğunu düşünün. Ateşe yaklaşsanız bile elinizde su olduğu için ateşi söndürür. Siz karşınızdaki kişiye iyilikle gidin. Karşınızdaki kişi size ne gelirse gelsin, siz iyi olduğunuz için, dürüst olduğunuz için, temiz olduğunuz için hiçbir şekilde onlar size yani yanınıza gelecek ama yapışamayacaklar, yakınızdan düşecekler. Siz elinizi suya soktuğunuz zaman, suya sokacağınız zaman daha doğrusu, cümlemi tamamlayamadım. Eliniz suda temiz, ferah olur. Onlar çirkef olduğu için elini çamura sürdükleri için elleri çamur olacak, karala bağlayacak. Sıkıntılar, dertler, kederler, pislikler onları bulacak. Yani demem o ki hiçbir zaman unutmayın. Yani kısacası böyle bir felsefeniz olarak algılayın. İyilik her zaman iyilik getirir. Arkadaş her zaman insanı bulunduğu alandan yaşam kalitesini arttırır arkadaşlar. Arkadaşınızı seçin. Kaliteli, güzel. Yani kalite derken maddiyatı bırakın, maneviyatı yüksek olsun. Maddiyat her şekilde gelir ama maneviyatı yüksek olan, Allah korkusu olan, merhameti olan size hiçbir zaman zararı dokunmaz. Artık böyle videoyu sonlandırmadan gözüme bir kelime düşmüştü. Yorulmuşsunuz. Yardım etmekten, çabalamaktan, koşturmaktan, birilerinin arkasını toparlamaktan yorulmuşsunuz. Bırakın artık onlar sizin etrafınızda dolansın. Onlar sizin yorgunluğunuzu alsın. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Güzel bir pazara umarım giriş yapmış olmaktasınız. Ve umarım güzel bir pazar günü olur.
Zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren de izliyorsanız o zaman ait geçerli bir yıldızname videosu olsun. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Canlı yayınlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşçakalın.